Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Avrupa Sosyalistler Partisi'nden Kılıçdaroğlu'na adaylık desteği. Avrupa Birliği'ndeki Sosyal Demokrat Partilerin oluşturduğu Avrupa Sosyalistler Partisi, Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verdiğini açıkladı. PES'in internet sitesinden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Avrupa Sosyalistleri Partisi, Mayıs ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Türkiye muhalefetinin ortak adayı olarak üye partimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kemal Kılıçdaroğlu'nu güçlü bir şekilde desteklemektedir. Kılıçdaroğlu, geniş tabanlı muhalefet bloğu, Millet İttifakı'nı oluşturan en büyük siyasi parti olan ana muhalefet partisi CHP'nin lideridir. Kılıçdaroğlu 2017 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetiminde Türkiye'de demokrasinin dağılmasına karşı çıkmak için 280 mil uzunluğundaki ünlü adalet yürüyüşüne liderlik etmiştir. Kılıçdaroğlu 2002'den beri milletvekili, 2010'dan beri de CHP'nin lideridir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.